Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trigonometride altıncı testte kalmıştık. altıncı testin çözümlerini beraber yapalım. Şimdi ilk sorumuzda bir satranç tahtası vermiş. Şurada doğru parçalarını çizmiş. X ve Y açılarını oluşturmuş. üç tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi şu X açısı, şimdi bu tip sorularda ne yapmaya çalışıyoruz? Genelde hani tam net bir üçgenin içerisine olsun ki kenar uzunlukları tam bilinsin. O zaman işlem çok fazla yapılmadan x'in nesini bulabilelim? Tanjantını, kotanjantını bulabilelim. Demek ki benim x açım şurası aslında. Yöndeşlikten açı taşıdım. X burası. Şimdi şu iki açı birbirini yüz seksene tamamlıyor. Şimdi şurası sekiz birim, şurası dört birim. Doğru mu? O zaman şöyle bir şey yaptım. Oy, çok benzersiz oldu. Benzemedi. Burası sekiz, burası dört. Burası da x yaptı. O zaman buradan tanjant x için biz ne diyebiliriz? Karşı bölü komşudan iki deriz. Yalnız geniş açı olduğu için ne demem lazım? Eksilisidir demem lazım. Çünkü birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açının tanjantları zıt işaretliydi. Şimdi y burada. Y'yi şuraya taşıyabilirsiniz. Ve şöyle bir üçgen oluşturalım. Şöyle, şöyle, bir de şöyle yapalım. O zaman burası kaç yaptı? bir, iki, üç, dört. Burası kaç yaptı? sekiz. O da galiba tanjantı aynı gelecek. O zaman tanjant y ne geldi arkadaşlar? sekiz bölü dörtten iki eksi geldi. O zaman x ile y birbirine eşit. O zaman şunların hepsini x yapalım isterseniz. Olur mu? Şunların hepsi x olsun. Çünkü x ile y aynı açıymış aslında. Şimdi bir tane üçgenimiz oldu o zaman bizim. Şu şekilde. Burası da sekize dört ise hatta şöyle küçültelim onları. Daha simple, basit bir şey yazalım. bir, iki kök beş diyelim. Sonuçta açısal oran aynı değil mi? Trigonometride. Şimdi kosinüs neydi? Geniş açıydı. Kar, komşu bölü karşıdan eksi bir bölü kök beş yapacak. Sinüs ne yapacak? Karşı bölü komşudan iki bölü kök beş yapacak. Sinüs artıydı, kosinüs eksiydi. Tamam. Burası bir bölü kök beş geldi. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Şimdi tanjant x neydi? Eksi iki idi. Peki kotanjant, şimdi şunu kaldıralım artık. X, y diye bir şeyimiz kalmadı. Kotanjant x nedir? Eksi bir bölü ikidir. E bunların eşit olma şansı yok. O zaman ikinci öncül iptal. Kotanjant neydi? Kotanjant eksi bir bölü iki idi. Sinüs neydi? Karşı bölü komşudan iki bölü kök beşti. O zaman bunları toplamı sıfırdan büyük mü ona bakalım. Üst taraf eksi iki bölü dört. Hatta şöyle yapalım. Eksi iki bölü dört artı iki bölü kök beş. Şimdi burası sıfırdan büyüktür demiş. Şimdi yorumlamaya bakalım. Şimdi yukarısı iki, burası da iki. Siz ne kadar çok bölerseniz, doğru mu? O kadar küçülürsünüz. Yani dört kök beşten büyük olduğu için aslında şu ikisini kıyaslıyorum. Bakın eksilerini artılarını kıyaslamıyorum. ikiyi dörde böldünüz. Birinde de ikiyi kök beşe böldünüz. ikiyi daha çok böldünüz. dört kök beşten büyükse o zaman bu arkadaş daha küçüktür. Mesela eksi iki olsun. Mesela burası ikidir, burası üçtür. Sıkıyorum. Yani değerce.
Tamam mı? O zaman eksi iki artı üçün toplamı ne yapacaktır? Pozitif yapacaktır. O zaman bu doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? Denizli gelecektir diyebiliriz. Yani orada payda eşitlemesi falan yapmam gerekiyor ama o çirkinliğe girmek istemedim. Yani isterseniz eşlenik çarpımı yapıp payda eşitleyip yine aynı şeyi kanıtlayabilirsiniz ama öyle bir zaman kazanmak için üst taraflar iki ise üst taraf sabitken yani biri bir bölü iki, biri bir bölü üç. Hangisi büyük? Tabii ki az böldüğüm daha büyük. O zaman kök beş daha küçük. O zaman sonuç olarak iki bölü dörtten daha büyüktür yorumunu ne yapabiliriz? T Y T tabanlı olarak getirebiliriz. Bu da bize ne yapar? Avantaj kazandırır. Şimdi ikinci sorumuzda bize ne yapmış? Bir tane sarkaç varmış. Bu sarkaç böyle. Ne oluyor? Düşey konumdaki sarkaç önce bir yönünde hareket edip denge konumu ile şuraya da dengeyi sağlıyor. Sinüs alfa üç bölü beş olacak şekilde bir alfa açısı oluşturuyor. Sonra iki yönde hareket ediyor. Sinüs beta ile dört bölü beş olacak şekilde buraya da geliyor. Burada da bir denge oluşturuyor galiba, değil mi? Bir beta açısı oluşturuyor. Buna göre O K bölü K K üssü. O K neresi Soner? O K burası. K K üssü neresi? Burası, değil mi? Bunların oranını sormuş. Peki bakalım. Şimdi sinüs alfa neymiş? üç bölü beşmiş. Şimdi şunu şuradan bağladım. Şimdi burası üç olsa burası beş. Bu arada bizim sarkacımız belli. Bu da beş, bu da beş. Şimdi o zaman burası dört. O zaman O K ne geldi? O K beş zaten. Şurayı beş yazdık. Bize ne lazım şimdi? Şurası lazım. Doğru mu? Şimdi ben nasıl yapayım bu işi? Şimdi bu da beş, bu da beş. O zaman bu ikizkenar üçgen. Doğru mu? Şimdi bu sarkaçtan burada dengede. O zaman bu alfa mesela şurası doksan. Mesela buraya teta desek. Tamam mı? O zaman ben bu teta'nın trigonometrik oranını bulabilirim. Ya da şuradan beta'yı da vermiş galiba, değil mi? Beta'yı da vermiş. Oradan yürümeye çalışayım. Şu beta, tanjant beta'yı ne vermiş? Ha, sinüs beta'yı vermiş. Sinüs beta da neymiş? dört bölü beşmiş. O zaman dört, beş, burası üç. Bize nereyi sormuş? Burayı sormuş. Hmm, o zaman şurada bir tane yamuk oluşturdum. Böyle çözebilirim herhalde. Şunu şuradan birleştirdim. Şimdi aslında orada şöyle bir şey oldu bak. Şöyle, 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 şöyle. Şurayı istiyor benden, değil mi? Şuranın uzunluğunu istiyor. Şimdi burası kaçtı? dörttü. Burası kaçtı? üçtü. İşte burası üçtü. Burası dörttü. Burası beşti. Şimdi aslında burası da beş, burası da beş. Ha, burası beş değil, pardon. beşi ben şimdi uydurdum. Şimdi mesela burası alfa. üç bölü beş. O zaman burası alfa, burası beta. Aslında burası doksan derece oldu diyebilir misiniz? Hani üç, dört, beş bu üç, dört, beş bunlar birbirine benzerdir. Alfanın karşısı üç ise buradaki alfanın karşısı da üç. Eşler hatta. Aa, o zaman burası hocam beşe beş ise beş kök iki gelir. Oradan o zaman burası ne geldi? beş kök iki geldi. O zaman beş bölü beş kök ikiden benim cevabım ne gelecektir? bir bölü kök iki gelecektir. Ya da biz buna kök iki bölü kök iki de kök iki bölü iki de ne yapabiliriz? Diyebiliriz. Bu da İkinci sorumuzun çözümüydü. Geldik üçüncü sorumuza. K L M üçgeninde, K L M üçgeninde on, on, on iki vermiş. Tanjant alfa artı beta'yı sormuş. Yani aslında şu açı, değil mi? Şu açının tanjantını sormuş. Bir geometri sever olarak ne yapıyoruz? İkizkenar bir üçgende dikme indiriyoruz. Burası altı, burası altı diyoruz. O zaman burası sekiz oluyor. Şu açının nesini istiyor? Bizden tanjantını istiyor. O zaman tanjant alfa artı beta karşı bölü komşudan sekiz bölü altı ya da biz bunu halk arasında ne diyebiliriz? dört bölü üç diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun çözümüydü. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi bu teta, bu alfa. Peki bakalım. T N de N L'ye dik. Yani burası doksan derece. Şimdi şu alfa ise şurası da alfa o zaman. O zaman alfa ile teta'nın toplamı doksan derece. Tanjantı biliyorsan kosinüs istiyor. He, o zaman tanjant alfa üç bölü dört ise kotanjant. Şimdi birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların tanjant kotanjant değerleri birbirine eşitti. O zaman kotanjant teta. Şurası tanjant teta da nedir? üç bölü dörttür. O zaman çizersin üçgenini. üç dersin, dört dersin, beş dersin. Burası teta olur. Senden ne istiyor? Kosinüs teta'yı mı istiyor? Kos neydi ya? Komşu. üç bölü beş. O zaman doğru cevap ne geldi? Anam bulamıyorum sandım. O kadar üçler, dörtler, beşler var ki. Abi benim bacağımı sıkarsınız. Neyse devam. beş. Sin bir, sin üç, sin beş, sin seksen dokuz, kos bir, kos üç, kos beş, kos seksen dokuz. Çözemediğin soruda ne vardı? doksan dereceyi tamamlama vardı. Sin seksen dokuz nedir halk arasında? Kos birdir. He, o zaman sin seksen yedi kos üçtür. Bu budur, bu budur, bu budur. O zaman elde var birdir. Doğru cevap Bursa. Böyle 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 gitti. Değil mi? Tamam. Geldik kaça? altıya. Yukarıdaki üçgenler eş ikizkenar üçgen. Eş. Tık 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 tık. Hatta şunlara açı vermiş mi? Vermemiş. Ben şimdi oraya bir tane x yazmış ama ben buraya alfa alfa yazayım ya. Alfa alfa. Tamam. Yukarıdaki üçgenler eş ikizkenar üçgenler. Bu üçgenleri santim birimine göre ölçüm yapan cetvel yardımıyla aralarındaki boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi hizalanmıştır. Alfa, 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 alfa. Çaktın köfteyi. O zaman burası yüz seksen. O zaman kırk beş. O zaman sil baştan. doksan. Çünkü kırk beş, kırk beş. O zaman bu da kırk beş. Bu da kırk beş. Tanjant x'i soruyor. Tamam, çözdük biz bu olayı. Şimdi o zaman şöyle kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni değil mi? Şimdi şu bir, şu bir, şu kök iki. Hatta iki, iki, iki çok şıklarda vardı. iki, iki, iki kök iki desem. O zaman burası iki kök iki. Değil mi? Aynı. Şimdi şöyle burası ne yapıyor? iki. Burası iki kök iki.
Peki burası ne? iki. Peki şurası ne? iki kök iki eksi iki. Ne soruyor? Tanjantını. Yani iki kök iki eksi iki bölü iki. Allah'ın sevdiği kuluymuşum vallahi, yemin ediyorum. İyi ki kullanmışım, çoksa yoksa çok çirkin şeyler gelecekti. Allah'tan iki verdik ya, vallahi diyorum sana. Şanslıyız. Neyse hadi bakalım. yedi. Sevindim. <laughs> yedi. O merkezi çeyrek birim dairenin alanı O A B C dikdörtgensel bölgenin alanına eşittir demiş. Bir daha. Çeyrek birim dairenin alanı. Şimdi birim dairenin alanı. O zaman birim çember, birim daire. Burası bir. O zaman pi çarpı r kare bölü dört. R'si birdi bu. Pi de üçtü. Bu da gitti. üç bölü dört. O zaman buranın alanı üç bölü dört mü geldi? Neden? Çünkü dikdörtgenin bölgesinin alanı eşit. Yani şunun alanıyla eşit. O zaman buranın alanı kaç geldi? üç bölü dört mü geldi? E burası birdi. O zaman burası üç bölü dört. E burası bir. Tanjant teta. Şimdi bir, üç bölü dört. O zaman burada bir Pisagor yapacağız. Buraya x dedik. X kare artı dokuz bölü on altı eşittir bir. X kare eşittir. Bunu buraya çek sonra yedi bölü on altı. X eşittir kök yedi bölü dört. O zaman burası ne yaptı? Kök yedi bölü dört yaptı. Şunu iptal ettim. Tanjant teta. Tanjant teta nedir? Karşı bölü komşu. O zaman dörtler gitti. Ne oldu? üç bölü kök yedi yaptı sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? yedinci soru için Edirne geldi diyebiliriz. Şimdi geldik sekize. Alfa demiş sıfır ile doksan arasında kenar uzunlukları trigonometrik değerler olarak ifade edilen yeşil, kırmızı, sarı renkli dikdörtgenler veriliyor. Şimdi kenar uzunlukları trigonometrik fonksiyon cinsinden vermiş. A dikdörtgen alanı en büyük değere sahipmiş. O zaman sin çarpı cos en büyükmüş. Sin çarpı cos. Peki tanjantla kotanjantın çarpımı kaç? Aha bir. Değil mi? O zaman bunun alanı bir. Peki sekantla sekantın çarpımı ne? Sekant kare alfa. Hmm. Peki. Sekant ne demek? bir bölü kos kare mi demek? Evet. A dikdörtgen alanı en büyük değerini aldığında. Yalnız bu içinde en büyük değeri değil. Şimdi geldik sekize. Alfa demiş sıfır ile doksan arasında kenar uzunlukları trigonometrik değerler olarak ifade edilen yeşil, kırmızı, sarı renkli dikdörtgenler veriliyor. Evet. Kenar uzunluklarında ne yapmış? Trigonometrik fonksiyon cinsinden yazmış. A dikdörtgenin alanı en büyük değerini aldığında, yani sinüs x ile kosinüs x'in çarpımı maksimum olduğunda. Şimdi iki ifadenin çarpımı maksimum olması için bunların birbirine yakın olması gerekir bence. O zaman hatta sinüs x'i ne kabul edelim? Kök iki bölü iki kabul edelim. İfadeler birbirine ne kadar yakınsa çarpımlar o kadar büyüktür. O zaman sinüs x'i ne kabul edelim? Kök iki bölü iki kabul edelim. Zaten tanjantla kotanjant çarpım bir. Tamam. Peki o zaman burası kök iki bölü iki ile kök iki bölü ikinin çarpımıydı. Buradan ne gel geldi? Bu ikisi birbirini götürdü. Burası bir bölü iki geldi. O zaman A bir bölü iki. B bir. Şimdi sekant ne demek? bir bölü kosinüs. Zaten sinüsle kosinüs birbirine eşitti. Yani iki bölü kök iki. Bu da iki bölü kök iki. Çarparsam bunları ne yapar? dört bölü ikiden iki. O zaman C'de kaç geldi? iki. O zaman B iki A mıdır? Evet. C dört B midir? Yok. iki A birdir. Bir de B var. bir, iki. O zaman bir, üç doğrudur. Bakalım doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıydı. Geldik dokuza. Bu bir özdeşlik sorusu. Gördüğün zaman direkt zaten uyanıyor insan. Tanjantla kotanjantın farkı iki kök üç ise tan küp artı kot küp nedir? Ben burada şunu yapma taraftarıyım. A, he, bir dakika. Ama tan küp artı kot küp demiş. Dur bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Diyelim ki e, A artı B'nin kübü A küp artı B küp artı üç A B parantezinde A artı B. Tamam mı? Yani tanjantı ve kotanjantı buraya yazarsanız böyle gelecek. Bu arada tanjantla kotanjantın çarpımı şurada güzel geliyor. Peki o zaman bana ne lazım? Artılısı lazım. O zaman tanjant eksi kotanjantın karesini aldığınızda ne geldi? dört on iki mi geldi? Yani ne oldu? T kare artı C kare eksi iki T C eşittir on iki. O zaman T kare artı C kare ne yaptı? Bu arada tanjantla kotanjant çarpımı birdi. O zaman on dört yaptı. Şimdi buradan tan artı kotun parantez karesini üreteyim. T kare artı C kare artı iki T C. T C birdi. O zaman tan kare artı kot kare de on dörttü. on dört iki daha on altı. O zaman tanjant artı kotanjant ne yapar? Karesi on altı. O zaman tan artı kot ne yaptı? dört yaptı. Tamam mı? O zaman şurası dört. Şurası dört. Şurası tanjantla kotanjantın çarpımı bir. O zaman dördün kübü altmış dört eşittir soru işareti artı üç çarpı bir çarpı dört. Kaç yaptı burası? on iki. Al buraya elli iki. İfadesinin pozitif değeri demiş zaten. Bu arada ben tanjant artı kotanjant dört kabul ettim ya. Eksi dört de olabilirdi aslında. Orada es geçtim. Şıklara baktım pozitif. O zaman burada eksilisini söylemeyelim dedim. O yüzden tanjant artı kotanjantı ne kabul ettik? dört kabul ettik. Bu bir özdeşlik sorusu ama içerinin içerisinde ne var? Yani sizin burada onuncu sınıftaki özdeşlikleri bilmeniz gerekiyor. Peki geldik onuncu soruya. Şimdi öğretmenim iki sin kare artı üç kos kare. Bir dakika. Aslında burada iki sin kare iki kos kare var. Yani iki s kare var. iki c kare var. Bir de üstüne bir c kare daha var. Yani burası iki. Yani iki artı kos kare x eşittir dört a artı iki yaptı. Bu ikileri karşılıklı götürdüm. Kos kare x eşittir dört a yaptı. A'nın aralığını sormuş. Şimdi normalde kosinüs x sizin için eksi bir ile bir arasındadır. Şimdi sizden kos kare x dediği için karesini alırsanız sıfır ile kaç arasındadır?
bir arasındadır. O zaman ben şimdi buraya dört A yazayım. sıfır küçük eşit dört A küçük eşit bir yapsın. Buradan da A'nın aralığını bulayım. O zaman sıfır ile bir bölü dört kapalı aralığı gelsin. Anlaştık. Bu da son sorumuz, yani onuncu sorumuzun çözümüydü. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.